แต่ว่า
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Gamze Erçel ve onun ailesinden gelen şahane görüntüleri sizler için paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Gamze Erçel her zamanki gibi muhteşem görüntülerle yine gözleri kamaştırıyor. Sizlerin çok sevdiğiniz Gamze Erçel, eşi Caner Yıldırım ve ailesinden kızı Mavi'den muhteşem görüntüleri sizler için sık sık paylaşmaya devam etmekteyiz. Çok sevdiğiniz Gamze Erçel ve ailesinin muhteşem görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Ve oldukça güzel kareler birbirinin ardınca gelecek. Muhteşem videolar, muhteşem görüntüler, reklam çekim.